Bugün Sandıklı Termal Park Otel Genel Müdürü Sayın Ahmet Yılmaz Yavuz ile beraberiz. Evet Ahmet Bey, bize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet, e, ismim Ahmet Yılmaz Yavuz. E, Sandıklı Termal Park Otel'in genel müdürüyüm. iki bin on yılında açılan otelimizin e, o günden bu tarafa da genel müdürlüğünü e, ekibimle birlikte e, yerine getirmekteyiz. E, Sandıklı bölgesinde iki bin ondan bu tarafa açık olan otelimizle birlikte bu sektörde de otuz ikinci senemi e, doldurmuş bulunmaktayım. Bu bölgede de e, bir ivme kazandığımızı düşünen yöneticilerin içerisindeyim. Ekip arkadaşlarımla birlikte güzel bir ivme kazandığımızı düşünerek Sandıklı ve Afyon turizmine büyük katkı sağladığımızı düşünüyorum.
Termal otel nedir? Diğer otellerden farkı nedir?
Biliyorsunuz ki şu anda otelimizin bulunmuş olduğu bölge e, Afyon ilinin dört havzasından bir tanesi. Aslında termal suyun tam merkezindesiniz. iki bin yıllık tarih buradan e, yaklaşık iki yüz elli altı metre derinliğinde yer üstüne fışkırılarak tüm misafirlerimizin tedavi amaçlı kullanımlarına sunuyoruz. Aslında yer altından gelen bir şifa diyoruz. Bu sularda otellerin veya işletmelerin kendi içerisinde oluşturmuş oldukları havuzlar, e, hidroterapi e, alanları, e, su alanları gibi yerlerde ve çamur alanlarıyla birlikte tedavi amaçlı kullanılan e, mekanlar, dinlenme merkezleri e, diye adlandırabiliriz. Tabii otelimizi bu bağlamda da Orta Anadolu'nun tam ortasında bulunan e, beş yıldızlı bir tesis.
Termal otellerde bulunan termal su kaynaklarının sağlık üzerindeki etkileri nelerdir?
Öncelikle misafirlerimiz eklem ağrılarında, e, sinir sıkışmalarında, işte kazalarda, ekle, eklem bozukluklarında, fizik tedavilerinde, e, zihinsel olarak e, dinlenme ihtiyaç oldukları zaman biliyorsunuz suyun en güzel örneklerinden bir tanesi dinlendirici özelliğinin olması. Bu bağlamda da tedavi unsuru olarak kullanıldığı için yer altındaki kaynakları otelimizde, misafirlerimizle tedavi amaçlı buluşturmaya devam ediyoruz.
Termal otellerde bulunan spa hizmetleri nelerdir?
Ee, şöyle anlatayım. Aslında e, termal oteller sadece spa hizmeti veren tesis olarak düşünmemek gerekiyor. Biz hepsini bir arada yapan işletmelerden bir tanesiyiz. Sonuçta biz aile oteliyiz, termal bir oteliz, resort bir oteliz, eğlencenin, kültürün yaşandığı bir oteliz. Öncelikle zinde bir yaşamın nasıl olduğunu doğasıyla birlikte, otelimizin doğasıyla birlikte termal suyla birleştirerek arkasından da günlük işleyişin, günlük tatilin içerisine bazı uygulamalar alabiliyorlar. Bu uygulamalar neler diyeceksiniz? Öncelikle termal sularımızı kullanmaya başlıyor. Arkasından yüzme havuzlarımızı kullanmaya başlıyorlar. Bu süreçte vücutlarındaki ve E, vücutların tamamında ölü gözeneklerin açılmasını termal suların faydasıyla birlikte görüyoruz. Çamur terapilerimiz var, masaj terapilerimiz var, kese köpük uygulamalarımız var, volkanik taş masajlarımız var. E bunun yanında sayabileceğim detoks uygulamamız var, ozon uygulamamız var. Altın masajlarından tutun, değişik masaj, çikolata masajından, tuz peeling'den tutun. Gerçekten değişik e, birçok aktivitenin ve spa uygulamasını içinde barındıran e, dolu dolu gününüzü geçirebileceğiniz, tedavileri yaptırabileceğiniz bir ortamdayız.
Evet Ahmet Bey, termal otellerde hangi tür konaklama seçenekleri sunulmaktadır?
E, otelimiz şu anda e, iki yüz elli dokuz oda kapasiteli e, otelimiz yaklaşık e, altı yüz elli yedi yüz yatak çocuklarla birlikte, ilave yataklarla birlikte yatak kapasitesine sahip bir oteliz. E, bu bağlamda yeri geldiği zaman yedi yüz elli sekiz yüz kişiye kadar hizmet verme imkanımız oluyor. E, tabii misafirlerimizin e, tek kişi, çift kişi, dört kişi, beş kişi olma ihtimalleri yüksek olduğu için otelimizde de değişik oda standartları, e, oda türleri bulunmakta. Bu bağlamda işte balkon odalarımız, termal odalarımız, suite odalarımız, iki artı bir odalarımız, standart odalarımız, iki kişi French bed yani geniş yataklı aile odalarımız e, şeklinde bunu çeşitlendirebiliyoruz. Misafirlerimiz aslında biz loja hizmeti de veriyoruz. Havuz başında, havuz başında bulunan misafirlerimiz şezlongları şemsiyelerin üzerinde kullanıyor fakat bazı misafirlerimiz çocuklu ailelerimiz geliyor. Ben ya işte bu kalabalığın içinde durmak istemiyorum. Bana günlük kullanabileceğim loja var mı dediği noktada yaklaşık yedi sekiz tane otelimizin bünyesine katmış olduğumuz özel loja hizmetlerimiz var. Tabii biz bunları yaparken de misafirlerimiz rahatını, konforunu ve doğayla iç içe buluşabilmeleri için güzel bir ortam yarattığımızı düşünüyoruz. Ha, geliştirilebilir mi? Daha çok geliştirilebilir. Ama bizi geliştiren öncelikle sizin değerli misafirlerimizin bize geri dönüşleri, e, bizi daha da global dünyada e, izlenilebilir, sürdürülebilir bir turizm yapma imkanı sağlıyor.
Termal otellerde rezervasyon yaparken nelere dikkat edilmelidir? Sunduğunuz özel paketler nelerdir?
Öncelikle bilinmelidir ki termal oteller ve Türkiye'deki e, turizm anlayışı bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldızlı, beş yıldızlı e, ve Turizm Bakanlığı'na alınmış belgeli otel olması gerekiyor. Mutlaka belgesi sorgulanması gerekiyor termal oteller. Bugün ne diyoruz? Sandıklı'dayız. Yunus Emre'nin, e, Tapduk Emre'nin bulunmuş olduğu yerdeyiz. Gerçi Türkiye'de yirmi tane yerden bahsediliyor ama bir tanesi de Sandıklı. E, tam tersini söyleyelim. İşte Kocatepe'ye yakın yirmi kilometre uzaklıkta. Tarihin kültürün olduğu yer, Hüdayi Kaplıcaları, e, Aberkios'un olduğu, yedi havarilerinden birisinin olduğu mekan olarak biliniyor. E, çocuklarımıza bir anı biriktirerek e, rezervasyonunu oluşturacağımız mekanları bu lokasyonlar üzerinde seçmemiz daha mantıklı olur. Paketler ve fiyatlar noktasında da bizim dönemsel olarak e, fiyatlarımız, paketlerimizde değişiklikler gösterebiliyor. Bunlar neye göre değişiyor? İşte Temmuz ayı, Ağustos ayı yüksek sezon, Eylül, Ekim ayı okulların açılmasıyla düşük sezon, işte Nisan, Mayıs, Haziran üniversite sınavları, L G S sınavları gibi olduğu dönemlerde fiyatlarımız düşük. Kasım, Aralık ayı, Ocak ve Şubat aylarında da fiyatlarımızın pik yaptığı dönemler olarak nitelendirebiliriz. Bu bağlamda da misafirlerimizi e, sosyal medya aracılıklarıyla, telefonlarla, maillerle e, bilgilendirme yaparak misafirlerimizi bu kampanyalara dahil olmalarını temin etmeye çalışıyoruz.
Termal otellerde çocuklar ve aileler için uygun olanaklar var mı?
Aa, evet. Otelimizin tamamen seksen bin metrekarelik alanının içerisinde biz birçok noktaya çocuklu ailelerin vakit geçirebileceği e, istasyonlar yaptık. Nasıl istasyonlar yaptık? İşte su kaydırakları, salıncaklar, tatravalliler, diğer tarafta yazlık milkalar, hatta içeride de var ayrı alanlar. Aynı zamanda biz misafirlerimizin çocuklarını doğayla iç içe buluşmaları sağlıyoruz. Nasıl sağlıyoruz? Hem doğayla hem de hayvan sevgisini bir arada verebilecek noktalar geliştirdik. Neresi diyeceksiniz? Birincisi e, yan tarafta yirmi bin metrekarelik bir bölümde, alanda çocuklar için küçük bir gölet. Bu göletin içerisinde horozlarımız, tavuklarımız, ondan sonra nasıl söyleyeyim ben size, e, tavşanlarımız, köpeklerimiz. E, bu bağlamda çocuklu ailelerin büyük kalabalık şehir ortamlarından çıkarak otelimizin içerisinde hem doğayla hem hayvanla hem de hayvan sevgisini aşılayabilecek, hem oyun kültürünü geliştirebilecek birçok istasyonumuz ve geniş bir alanımız var. Ha, bu bağlamda da aynı zamanda, aynı zamanda otelimizin yine yan tarafında yirmi bin metrekare bir alanı kapsayan e, lavanta bahçemiz var. Yine tam şu anda bulunmuş olduğumuz bölgede biraz önce bahsetmiş olduğum gölet bölgesindeyiz. Şimdi bir göletimiz var. Göletimizin etrafında, göletimizin etrafında bulunan e, pergüleler ve barbeküler sayesinde de misafirlerimizi uzun kalışlarda, yedi gece konaklamalarda, işte beş gece konaklamalarda dönemsel olarak barbekü hediyesi yapıyoruz. İsraf ediliyor mu? Otelde gerçekten israf oluyor. Misafirlerimizi bunu anlatmak da çok zor oluyor aslında. Anlatmaya da gerek yok aslında. Bizim kültürümüzde, bizim doğamızda israf etmemek. Hatta kitabımızda bile israf etmeyiniz diyor. E, bu bağlamda da israf etmemek için elimizden gelen misafirlerimizi bir şekilde uyarmaya çalışırken de Personelimiz ve çalışanlarımızla birlikte sürdürülebilirlik anlamında da geri dönüşüme ve ileri dönüşüme çok özen gösteriyoruz. Elimizdeki işte kullanılmış olan bisikletlerden, eski tenekelerden, işte e, kullanılmış olan varillerden e, bir Ar-Ge çalışması yaparak, hatta salıncaklarımızı bile bazen yer yer kendimiz yapıyoruz. Hiçbir şey atmıyoruz, atmamaya çalışıyoruz. E, sonuçta bu dünya e, da geleceğe güzel hizmetler bırakmak bizim elimizde olan bir şey. Birazdan e, otelimize girmiş, giriş yapmış olacağız. Farkındaysanız Sandıklı Ovası ve Sandıklı Ovası'nın ortasında tam bir e, vahanın ortasında diyelim, yeşillikler ve <laughs> orman gibi bir kendimize e, bir mekan oluşturduk. Tabii kendimizi oluştururken öncelikle biz nerede yaşamak istiyorsak misafirlerimiz de onu isteyeceğini düşünerek doğal bir yaşam içerisinde yaşasınlar. Yani termal tatillerini yapsınlar. İşte oteldeki misafirlerimizin çocuk ailelerini göstermek ve e, bu doğal ortamdan nasıl faydalandıklarını göstermek için böyle ürünler ektik. Şu anda acurlarımız var, kabaklarımız var. Farkındaysanız bakın hemen oradan görebiliyor musunuz? Ee, yine kabaklarımız var. Aynı şekilde farkındaysanız biber, çok lezzetli biberlerimiz var bakın. Çok lezzetli, şöyle baktığınız zaman böyle number one, doğal, çok güzel. Evet, biraz önce sormuştunuz otelinizde evcil hayvan alıyor musunuz diye. Evcil hayvan almıyoruz otelimizde. Ee, dört tane de küçük köpek kulübümüz ve kedi kulübümüz var. Buraya gelen misafirimiz bir günlüğüne bu köpeğini veya kedisini veya küçük hayvan dostunu buraya koyarak bir gece boyunca ağırlamış oluyoruz. Tabii tüm bakımları o misafirimizin kendisine ait olmuş oluyor. Biz otelin içerisinde gezdirilmesi uygun olmadığını söylüyoruz. Misafirimiz bu alanın içerisinde köpeğini koşturabiliyor, kedisini koşturabiliyor. Böyle bir mekanda yaratmış olduk. Evet, gezimizin son bölümlerine gelmiş bulunmaktayız aslında. Bu bağlamda da e, geçemeyeceğim bazı konular var. Biliyorsunuz Türkiye'de Afyon dahil üç ilden bir tanesi gastronomi anlamında UNESCO tescilli kültür varlıkları içerisinde gastronomi alanında da e, tescillenmiş bir iliz. Bu bağlamda da e, ülkemizin aslında tarım e, bölgelerinden bir tanesi. İlçemiz ve Sandıklı Termal Park Oteli'nin olmuş olduğu bölge. Biz de gastronomi anlamında otelimizde birçok alanda, mutfağımızda misafirlerimize Sandıklı kültürünü, Afyon kültürünü anlatan e, ciddi yöresel yemeklerimizi yaparak misafirlerimizin lezzet şölenine katılmalarını sağlamış oluyoruz. Biliyorsunuz Sandıklı Termal Park Oteli girişimizi yapıyoruz şu anda.
Otelimizde kalan misafirlerimiz aileleriyle birlikte, çocuklu aileler olsun, çift kişi, yeni evlenen çiftlerimiz olsun. Otelimizde kaldığı süreç içerisinde bisiklet parkımızdan, bisikletlerimizden faydalanarak otelin etrafında veya en yakın olan kaplıca bölgemize küçük minik seyahatler yaparak bisiklet deneyimlerini de geliştirmiş oluyorlar. Misafirlerimizi bu güzel deneyimleri tatmalarını tavsiye ediyorum. Küçük gezimizde bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere teşekkür eder. Sizleri tekrar otelimizi görmekten mutluluk duyarız. Tüm misafirlerimizi ülke içinde ve ülke dışında, tüm termal severleri, tüm sağlık severleri, tüm doğa severleri, tüm aile dostu, hayvan dostu, tüm misafirlerimizi otelimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize iyi günler, mutlu günler, sağlıklı, bol kazançlı, israftan uzak, barışın olduğu huzurlu bir dünya temennisiyle iyi günler diliyorum.
Evet değerli izleyenler, bugün sizler için Sandıklı Termal Park Otel ekranlarımıza getirdik. Neredeyiz?